Uykucu Tilki ve Yıldız Tozu. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak bir ormanda kocaman kuyruğu ile tanınan minik bir tilki yaşarmış. Onun adı Kıvırcık'mış. Kıvırcık gündüzleri koşmayı, oyun oynamayı çok severmiş. Ama geceleri uykuya dalmakta çok zorlanırmış. Bir akşam gökyüzünde binlerce yıldız parıldarken Kıvırcık yatağına uzanmış. Ama gözlerini kapatamamış. Keşke bana birisi uyumayı kolaylaştıracak bir şeyler verse diye iç geçirmiş. Tam o sırada gökyüzünden minicik bir yıldız kaymış ve tilkinin yanına inmiş. Parıldayan küçük yıldız fısıldamış. Merhaba Kıvırcık, ben rüya yıldızıyım. Sana uyuman için yardımcı ol- olacak birkaç şey getirdim. İstersen sana biraz yıldız tozu da bırakabilirim. Kıvırcık şaşkınlıkla bakmış. Gerçekten mi? Peki yıldız tozu ne işe yarar? Yıldız gülümsemiş. Gözlerini kapat, derin bir nefes al ve yıldız tozunun sana getirdiği huzuru hisset. Kıvırcık gözlerini yavaşça kapatmış. Yıldız tozu kuyruğunun üzerine düşmüş ve tilki bir huzur hissetmeye başlamış. Ormandaki cırcır böceklerini tatlı tatlı dinlemeye başlamış. Ağaç yaprakları hafifçe sallanmış ve rüzgar masal gibi esmiş. Kıvırcığın göz kapakları ağırlaşmış. Kuyruğuna sarılmış ve derin, tatlı bir uyku çekmiş. Rüya yıldızı fısıldamış. İyi uykular küçük tilki. Her zaman yıldızların altında huzur bulacaksın. O günden sonra Kıvırcık her gece yıldızlara bakarak huzurlu uyumuş. Çünkü biliyormuş ki biraz yıldız tozu ve biraz sevgi en güzel uykuyu getirirmiş. Ve orman gece boyunca tatlı rüyalarla dolmuş. Herkese iyi uykular.